Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün birinci fizik video ödevi 1.Bölüm elektrik akımı örnekler çözüyoruz. Birinci örneğimize geçelim. Bir iletkenin kesitinden 10 saniyede 30 kulomb yükü geçiyor. Bu yük geçişinden dolayı ulaşan akım kaç amperdir? Burada kullanacağımız formül elektrik akımı eşittir yük bölü zaman. Yani elektrik akımı eşittir 30 kulomb bölü 10 saniye. O da ne eşit? 3 amper. İkinci örneğimize geçelim. İkinci örneğimize geçelim. İkinci örneğimize geçelim. Buna göre iletkede ulaşan akım şiddeti kaç A yani amperdir? Bir iletkenin kesitinden 2 saniyede 10 üzeri 18 tane elektron geçiyor. Burada arkadaşlar iki tane formül kullanacağız. Birinci formülümüz gen yük eşittir elektron tane yükü çarpı N. O da bize verdiği sayı. İkinci formülümüz ise elektrik akımı eşittir yük bölü T. Kullandığımız yukarıdaki aynısı. Tamam. Bize burada 2 T bize 2 verdi. Bir de 10 üzeri 18 elektron pardon, elektron yükü ne? Burada birinci formülümüzü kullanalım. J eşittir 10 üzeri virgül yok pardon 10 üzeri çarpı 19 eksi 19 1,6 çarpı 10 üzeri 18, onda ne eşit? 10 üzeri eksi 1 çarpı 1,6, o da 0,16 eşit. İkinci formülümüzü kullanalım. Elektrik akımı eşittir 0,16 bölü 2 saniye. Burada yük aşağıdan bulduk. O da ne eşit? 0,08 amper. Böylece birinci bölümümüz bitti arkadaşlar.